Merhaba arkadaşlar, yayına ve kanala hoş geldiniz. Bugün hep beraber Poly Squad denen oyuna bakacağız. Tamamen Türk yapımı, Oxo Games tarafından yapılmış. Şimdiden emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Oyun çatışma oyunu. Çatışma oyunda neyse. Çok güzel grafiklere sahip, mükemmel ve aşırı ucuz bir oyun. Sanırım 8 TL gibi bir fiyatı var. Bunların hepsini ben kullanabiliyor muyum direkt? Tank almak istiyorum. Yani bence bir şans verebilirsiniz. Ben önden birazcık oynayayım. Siz de oyun nasılmış görün. Gördüğünüz gibi bütün araçları kullanabiliyoruz. Ekstradan bir şey seçmemize gerek yok. Ve ben tabii ki daha şurada takılmış oldum. Ateş edelim de gücümüzü gösterelim. Buraya gerçekten nasıl takılmış olabilirim? Evet. Bu şekilde bir başlangıç yapmam gerçekten çok hoş oldu. Aa, bomba atmışlar. Bir dakika, ben bombadan ölmüşüm. Bir de helikopter kullanacağım. Gördüğünüz gibi gayet low poly karakterler var. Çok tatlı karakter var. Şu uçağı alamıyorum. Helikopter nasılmış bir ona bakalım şimdi. Aa, şeyle, mouse'la. O zaman bununla kalkarız biz. Tamam, ben çözdüm bunu. Evet, işte böyle size cehennemi yaşatmaya geliyorum. Vay, füze gönderdim, bak bak. Oha. Bu çocuk helikopterle yargı dağıtıyordu. Aha da onların helikopterleri, uçakları. Atalım füzemizi. Kimseyi buradan kaldırtmayacağım. Füze sınırsız mı? 4 tane kalmış. Dur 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 dur. Tankı indirmeye çalışalım. Tank. Of. Başka bir helikopter de bizi indirdi. Gidiyorum. Go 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 go. Oyun gördüğünüz gibi gayet seri ve akıcı arkadaşlar. Bunu birkaç arkadaşınızla birlikte oynarsanız eminim ki daha da keyifli olacaktır. Poligonların tatlılığına bir bakın. Blender'da mı modellediler bunu? Bir de ben adam vurabilsem süper olacak ama oyun Fortnite gibi. Grafik açısından mı öyle diyorsun? Ya helikopter aslında çok... Oha! Ne vurdu lan onu? Helikopter aslında çok iyiymiş ha.
Alalım. Bakış açısını değiştirme yok. Abi benim Mahmut Tuncer sizinle gördün mü? Uğraştım bayağı. Görmedim. Nereye attın? Gençler ben aralardan sıyrıla sıyrıla gidip yargıda atacağım. 2'de ooo 3'te bazuka var. 4'te de bıçak var. Güzel. Bıçak gelin lan. Ufak takılmalar mevcut ama onlar birkaç farklı düzelebilecek şeylerdir diye düşünüyorum. 128 olan biz miyiz? 10 dakika kaldı. Oha, uçakla geliyor adamlar. R'ye basınca eğiliyorum. X'e basınca çömel yere yatma yok. R ile sessizce ilerleyelim şuraya doğru. Oto chat'e bakamadım ama en kısa zamanda bakayım olur. Canınız cehenneme pislikler. Evet, bu çocuk bir kişi daha aldı. Bomba yanıma düşmeseymiş keşke. Olduğumuz yerde durunca canımız doluyor gördüğünüz gibi. Şahane bir regen rate'im var. Bana mı sıkıyorlar lan? O bazukayı ben... İşte bu headshot. Ha bir dakika, headshot'ı ben atmadım sana. Yo, ben vurmuşum, süper. Biraz canım da olsun, beni burada görmesinler. Aha da. O zaman gel sana bir bazuka sıkayım diyordum. O sırada öldü. Lan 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 adam var. Kim atıyor bunu? Hangi terbiyesiz atıyor bunu? Aa, vuramadım. Belki çıkacaksın orada. Geber pislik. Hayır. Allah'ım beni vuramazsın. İşte bu. Yargı dağıtıyordu bu çocuk. Kimse eyvallahı yoktu bu çocuğun. Güzel lan oyun. Geleceğim oradan alacağım seni. Nereye saklandın? Nereye gitti o? Aha lan adam gözümün önünde.
İşte bu. İşte bu. Yargı makinesi. Ne bu? Poly Squad diye Türk yapımı bir oyun. Sadece 8 lira arkadaşlar. Ufak takılmalar var. Onlar zamanla düzelir. Bence kaçırmayın diyorum. Bir sürü kullanabildiğiniz araç var. Şu an sadece bu haritaya bakıyoruz ama lan beni niye korkutuyorsun ya? Geber! Oha, hemen spamlanınca ölmüyorlar mı? Yanlış yere attım. Çok uzağa gitti ya. Bence var ya şu an süper bir yerdeyim. Ben buradan efsane kill toplarım gibime geliyor. Aha da. Ben nişan alınca adam vuramıyorum abi. Ben bunu fark ettim. Ben bu şekilde sıkmam lazım. Oh my god. O tankı ben alabilir miyim ya? Adamların base'inde adamların tankını alırsam var ya efsane yargı dağıtmaz mıyım? Aha da aldım. Uf. Ho ho! Boss oldum boss. Herkes patronun kim olduğunu bilsin çocuklar. Benim bildiğim en iyi FPS oyunu Zula. Bence bunu bir dene. Şu bizim adam da iyi oynuyor bak. Hop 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 hop. Nereye? Adam kendi kendini öldürdü ya. Ters dönmüş. Oo! Bu beni alır, bu beni alır. Bu bana bir şeyler ekliyor bak. Aldım aldım aldım. Efsane yargı dağıtmıyor muyum peki şu an? Ah be. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Bir dakika bakayım kaç kilim var benim. Neredeyim ben ya? Adım nerede benim? Yaman Tekintor. 11 kilim var, 4 kere ölmüşüm. O zaman bir helikopter kaldırmayalım mı? Dönenenen. Hadi gidiyoruz.
Bak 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 şimdi. Lan şunu vuracağız şunu. Arkadaş bir sabit kalmadı ki. Güzel bitti. Geber pislik adam. Lanet olsun. Oyun amaç ne? Normal bildiğin Battlefield işte. 3 dakika içinde en çok puanı yapmak. Şu an biz 142'yiz. Onlar 148 mi? Mavi onlar. Oha, yeniliyoruz lan. Çocuklar bir şey yapın ama bir şey diyeceğim. Bizde adam fazlası var. Onlar tabii bizden daha çok öldürür. Ben o arkadan dolanırsam bence orada kill streak yapabilirim tekrardan. Aha. Tabii ki adamlar benden daha iyi oynuyor. Çünkü ben FPS oyunlarında çok iyi değilim. Geber! Uf! Efso! Çok iyiydim lan. Çok iyi değilim dedikten 2 dakika sonra bazukayla uçak indiriyor olmam. Adamlar 150, biz 145'teyiz. Hadi daha çabuk. Daha çabuk. Ah be. Mal gibi koşmamam lazım gerçekten. O zaman bir tank almayalım mı? Hadi gidiyoruz yargı dağıtmaya. Bunlar bizim adam mı? Çok bizim adam gibi durmuyorlar. Bizim adam, bizim adam. Gebereceksin pislik. Başka bir tank beni vurdu. Tamam perdeci. Şu bizim uçağımız mı ya? O devrildiği için mi bizim burada uçak spamlanmıyor? Onu oradan kurtarabilir miyim? Uçağı da denemek istiyorum. Bir de bir yazılımcıyla, sen ciddi misin? Niye la? Orada ne chatte ne muhabbet dönüyor ya?
Kaldıracağım sanırım. Sanırım kaldırıyorum. Evet. Hadi gidelim, hadi gidelim. Oha süper. Tabii uçak böyle kullanılmaz. Engin abi sende de Hunter Call of Juarez var mı abi oyun? Oyun var da benim yayın yaptığım saatlerde dışarıda hayvan bulması zor. Yani ben işten 7'de geliyorum. Oyuna girdiğim zaman nerede bir hayvan izine rastlasam genelde bunlar buraya öğlen 1'de öğlen 3'te geliyorlar falan diyorlar. O yüzden hayvan bulamıyorum. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Ama oynayabiliriz. Neymiş bu? Türk yapımı oyun. Türk yapımı CS diyor onu. 8 lira. Neydi? Poly Squad. Buradan çıkabiliyor muyum? Aa. Kim kazandı? Soru görmedim. Kim kazandı? Kaç kilim var? 15 kilim var. 9 kere ölmüşüm. Bence gayet iyiydi puanım. Birinci kademe. Toplam skor. Ben. Roblox'ta bedava aynısı. Terbiyesiz çocuk. Level 3 oldum, gördün mü? O da ara var. O da kurma var. Market var. Markette neler varmış? Silahlar var. Şu an tabii bunlar gerçek parayla mı alınıyor? Oyun içi parayla mı alınıyor? Customize'da ne varmış? Bakalım. Elimde bir tek AK var. Bunu hiç anlamadım. Bunlara sonradan bakacağım. Valheim gireceğim. Valheim izleniyor en azından. Dur. Biraz önce girdiğim bölüm Elek vardı. Bir de şu bölüme gireyim, tamam mı? Bir iki dakika şu bölüme bakalım. Yani en azından bir yarım saat oynamış olalım. İnsanlara içeriği gösterelim. Robjoy yorum yapmıyorum bu konuda şu an. Hadi bir uçak kaldırmayalım mı? Nerede lan bunlar? Aha. Aha, aha. Vallahi öldürdüm. Vallahi birilerini... Orada birilerini öldürdüm. En azından bir kişi almışım.
2K olmamıza daha var ya Ome. Bu sefer iyi gidiyor bizim takım sen. Ben bu sefer mavilerden miyim? Hayır. Sağ taraftan. Diyeceğim oraya tankla niye gitmedi kimse abi? Orada tankla gitseydiniz bir sürü adam yan yanaydı. Çocuğun içinden geçerdiniz. İlla her şeyi ben mi düşüneceğim ya bu oyunda? Çekil kardeşim çekil. Bu düşman tankı mı? İntihar mı ettim? Ayrıca çarptım. Bak Medieval Dynasty 10K kişi izlemiş. 2K sub. O zaman. Abi Hunter oyunun serisi fazla yok YouTube'da ya. Atsan izlenir mi? Hayvan bulabilsek, bir şeyler öldürebilsek atacağım da oyuna giriyorum. Yarım saat boyunca hiçbir hayvan bulamıyorum. Yarım saat boyunca da kimse boş boş içerik izlemek istemez bence. O yüzden üzülüyorum. Ben şuralardan dolanacağım ya. Arkadan girmeyi başarırsam bir kill alırım. Yoksa The Hunter Call of Wild mesela indirim zamanları ben şey yapıyorum genelde. Ufak ufak onun DLC'lerini satın alıyorum. İndirimde buldukça. Birazcık daha arkadan gitmem lazım. Daha da arkaya gidebilirim bence. Bak Medieval Dynasty 10K. Ama yarısını sen ve Burak izledin <laughs> zaten. Öyle deme oğlum, Medieval Dynasty çok izlendi. Şimdi Valheim de izleniyor. Valheim en son kaç izlenmiş? 2. John'un Jane arkadan geldi ya. Map'e giriyorum, DLC olana benim de DLC olmuş gibi oynuyorum. Ha öyle bir şey mi var? Ya ben ucuz ucuz buldukça onun DLC'lerini alıyorum ya ben. Sevdim onu. Evet. Evet. Buna birazcık alışmamız lazım. Bu sefer başaracağım. Hadi peşmergeliler koşun. Onların canını okuyacağız. Bizde kimse araç kullanmaya gereği duymuyor abi. Neden bilmiyorum ama. Şu an bir tank patlattım da o tank bizim miydi onların mıydı? Bak şurada var. Vuramayış bu.
Atsana şu füzeleri. Nerelere atıyorsun füzeleri, nerelere atıyorsun? Abi sanki araçların sesi seni bastırıyor. Aa, bu arada aynen oyunun sesini biraz ben fazla tutmuşum. Ben şimdi oyunu çok kötü oynadım arkadaşlar ama genel olarak oyunun neye benzediğini görmüş olmuşsunuzdur umarım. Desteklemek isteyen insanlar Oxo Gaming Poly Squad oyununu satın alabilirler. 8 TL'cik oyun. Gayet tatlı grafikleri var. Arkadaşlarınızla güzel vakit geçirebilirsiniz diye düşünüyorum. Oyun hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. 23 dakika olmuş. Bence 5 dakika sonra bu içeriği tamamlayabiliriz. Videoyu YouTube'dan izleyen arkadaşlar diğer videolarımızı da izlerseniz bizi çok mutlu edersiniz. Abone olmayı unutmayın, olur mu? Dur lan, benim füzem yok mu abi? Niye bazuka yapıştırmıyorum ki ben bunların ağzına? Lan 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 lan, alandan çıkmış. Yargı dağıtmaya geliyorum. Dağıtamıyorum. Yargımı alıyorum ve gidiyorum. Hani 8 TL ile sokak hayvanları için ama ya kuralcı ayıp. Ayıp ayıp. Koşun! Allah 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 Allah. Bıçak gelin ha. Ne oluyor? Niye durdu şimdi bunlar? Ben koruma ateşi atıyorum. Koşun. Bu sefer bence... Abi ben yayıncı değilim. Ben istediğim gibi gömebilirim. Senin objektif olman lazım. Oo ne güzel lan hayat size. Ben olabildiğince Türk yapımı oyunları desteklemeye çalışıyorum ama şimdi mesela burada söylediğim bir şeyi yanlış anlayıp, tamam mı? Bir gerizekalı kalkıp bana saçma sapan yorumlar yazabiliyor. Sen bu oyun hakkında nasıl böyle söylersin? Sen bu oyunun bug'larını gidip adamlara söyledin mi? Sen bu oyunun feedbacklerini verdin mi? Stres testine girdin mi falan böyle alakasız bir söylediğim bir cümleyi almış, şu kadar paragraf yazmış bana. Destan bırakmış oraya. Ya oyunun başından beri şey söylemişim, hani Türk yapımı desteklemek lazım, destek olalım falan. Çocuk saçma sapan bir ton şey yazmış. Ondan sonra ben bu cevap verince de şey diyor işte, senin gibi egoist insanlar hiçbir yere gelemez.
Aynen, aynen. Cevap verdiğim için egoist oluyorum falan. Ben daha ne yapayım abi bak. Olabildiğince reklam yapmaya çalışıyorum. Ne bekliyorsunuz yani? Bunlar bot mu la? Ben şu an botlara karşı mı oynuyorum? Bunlar oyuncu olamaz bence. Gözümün önündeki adamı vuramayışım peki. Hop. Şu an neler oldu hakkında en ufak bir fikrim yok. Şu an bayağı botlarla oynuyoruz bence. Neyse, buraları görmemiş olun. Oyuna bir şans verin. Zaten 8 TL. Ay bence benim adamlar da bot. 3 kill always you. Şu an birinci olmam lazım. 31 tane killim var. Şu an şeyi de hareket ettiremiyorum bu arada. Mouse'u da hareket ettiremiyorum. Böyle bug'lar olacak. Bunlar düzelecek. Oyun zaten daha erken erişim. Bence bir bakın. Bir şans verin diyorum. Videoyu YouTube'dan izlerseniz güzel insanlar, videoyu beğenip abone olsanız bizi çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda Twitch kanalına gelip bu şahane insanlarla süper vakit geçirebilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.